Oturun veya uzanın. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız o pozisyonu bulun ve rahatlayın. Nefes alıp verirken bedeninizin rahatlığına ve sakinliğine odaklanın. Aldığınız nefesle karnınızı şişirirken nefes verdiğinizde karnınızı içeri çekin ve bedeninizin rahatlamasına izin verin. Yine bir nefes alıp karnınızı şişirirken nefes süresini yapabildiğiniz kadar uzatın. Nefesinizi yavaşça verirken bedeninizin rahatlamasını derinleştirin. Şimdi farkındalığınızı oradaki boşluğa, gözlerinizin arasındaki boşluğa yönlendirebilir misiniz? Ve enerji boşluğunu, gözlerinizin arasındaki boşluğu sezinleyebilir misiniz? Ve şimdi boşluğun, şakaklarınızın arasındaki boşluğun farkına varabilir misiniz? Ve boşluğun, şakaklarınızın arasındaki boşluğun boyutlarını duyumsayabilir misiniz? Ve şimdi boşluğun, burun deliklerinizin işgal ettiği boşluğun farkına varabilir misiniz? Ve şimdi boşluğun, burnunuzun içindeki boşluğun boyutlarını duyumsayabilir misiniz? Şimdi boşluğun, dilinizle boğazınızın arka tarafındaki arasındaki boşluğun farkına varabilir misiniz?
Ve boşluğun, boğazınızın arkasındaki boşluğun boyutlarını duyumsayabilir misiniz? Ve şimdi boşluğu, kulaklarınızın etrafındaki enerji boşluğunu duyumsayabilir misiniz? Ve boşluğu, kulaklarınızın ötesindeki boşluğu hissedebilir misiniz? Ve boşluğun, çenenizin altındaki boşluğun farkına varabilir misiniz? Ve boşluğun, boynunuzun etrafındaki boşluğun boyutlarını hissedebilir misiniz? Ve şimdi boşluğu, göğsünüzün ötesindeki boşluğu duyumsayabilir misiniz? Ve boşluğu, göğsünüzü çevreleyen enerji boşluğunu hissedebilir misiniz? Ve şimdi boşluğun, omuzlarınızın ötesindeki boşluğun boyutlarının farkına varabilir misiniz? Ve boşluğu, omuzlarınızın etrafındaki enerji boşluğunu duyumsayabilir misiniz? Ve şimdi boşluğun, sırtınızın arkasındaki boşluğun farkına varabilir misiniz? Ve boşluğu, omurganızın ötesindeki enerji boşluğunu hissedebilir misiniz? Ve şimdi farkındalığınızı boşluğa, baldırlarınızın arasındaki enerji boşluğuna yönlendirebilir misiniz? Ve boşluğu, dizinizin ilişkilendiği enerji boşluğunu duyumsayabilir misiniz? Ve boşluğun, ayaklarınızın etrafındaki boşluğun boyutlarını duyumsayabilir misiniz?
Ve boşluğu, ayaklarınızın ötesindeki enerji boşluğunu hissedebilir misiniz? Ve şimdi boşluğun, bütün bedeninizin etrafındaki boşluğun farkına varabilir misiniz? Ve boşluğu, bedeninizin ötesindeki enerji boşluğunu duyumsayabilir misiniz? Ve şimdi bedeninizle odanın duvarları arasındaki boşluğun farkına varabilir misiniz? Ve boşluğun, bütün odanın işgal ettiği boşluğun boyutlarını duyumsayabilir misiniz? Ve şimdi boşluğun, içini işgal eden o bütün boşluğun farkına varabilir misiniz? Ve boşluğu, o her yeri işgal eden boşluğu duyumsayabilir misiniz? Ve şimdi hiç kimse, hiçbir şey, hiçbir yer, hiçbir zaman olmanın zamanı geldi. Saf bilinç olmanın, potansiyellerinin sonsuz alanının farkına varma ve enerjinizi bilinmeyene yönlendirme zamanı geldi. Ve bilinmeyenin içinde ne kadar uzun kalırsanız, yeni bir yaşamı kendinize o kadar çekersiniz. Sonsuzluğun karanlığı içinde basit bir düşünce olun. Biyolojinizi kendi enerjinize dönüştürecek bir şekilde değiştirin. Hadi, esinlenin ve geçmişinizden daha büyük bir seçim yapın. Esinlenin ve güçlenin. Kendi enerjinizle hareketlenin. Ve şimdi inancınızı daha büyük zekaya, daha büyük bir zihne teslim edin. Bırakın gitsin. Ve olasılıklar alanına teslim olun. Enerjinizi ona geri götürün.
Şimdi kendiniz ve yaşamınızla ilgili neye inanmak ve ne konuda algı sahibi olmak istiyorsunuz? Ve bu size nasıl hissettirirdi? Hadi yeni bir varlık haline geçin ve bırakın bedeniniz yeni bir zihne yükselsin. Ve bırakın bu seçimin enerjisi beyninizdeki devreleri yeniden yazsın ve bedeninizdeki genleri değiştirsin. Bırakın bedeniniz geçmişten kurtulup yeni bir geleceğe uzansın. Enerjinizi isteminiz ve yükselen duygularla bir araya getirip açık bir enerjiyle değiştirin ve böylece maddi yeni bir zihin olsun. Ve bırakın seçiminizin herhangi bir geçmiş deneyimden daha büyük genlikte bir enerjisi olsun. Ve bırakın bedeniniz, bilinciniz ve enerjiniz tarafından dönüştürülsün. Ve yeni bir varlık haline geçin. Ve artık kendinizi bu anda tanımlamayın. Ve bırakın bu içsel süreç, bu deneyim öyle bir duygusal enerjiye sahip olsun ki asla unutamayacağınız bir anıya dönüşsün. Ve bedeninize bu şekilde inanmanın duygusal olarak nasıl hissettirebileceğini öğretebilir misiniz? Onunla güçlenmek, kendi büyüklüklerinize geçiş yapmak, yenilmez olmak, cesur olmak, yaşama aşık olmak, sınırsız hissetmek, dualarınız kabul edilmiş gibi hissetmek. Bedeninize geleceği tattırın. Yeni genlerinize, yeni yollardan mesajlar gönderin. Maddeyi etkileyen enerjinizdir ve onu değiştirdiğiniz zaman bedeninizi de değiştirmiş olursunuz. Hadi şimdi maddeleştirin. Ve bu yeni varlık halinde nasıl yaşardınız? Hangi seçimleri yapardınız? Hangi davranışları sergiler ve hangi deneyimleri gözler ve nasıl hissederdiniz? Olasılıklara olan inancınız, kendinize olan inancınız, iyileşmeye, özgür olmaya, ruhla birlikte hareket etmeye olan inancınız nasıl olurdu? Hadi geleceğinizi sevgiyle yaşama doğurun.
Onu siz yarattınız. Ona aşık olun, bu varlık halinizde onu dikkatinizle besleyin. Dikkatinizi odakladığınız yere enerjinizi de yönlendirirsiniz. Onu gözleyerek geleceğinize yatırım yapın ve yeni bir gelecekle kendinizi tanımlayın, eski bir gelecekle değil. Kalbinizi açın ve bırakın. Bedeniniz içsel deneyiminizle hareket etsin. Olasılığın içinde neyi deneyimlerseniz deneyimleyin, ona duygusal olarak sarılın. O gelecekte bir yerde sizinle nihayet buluşacaktır. Düşünceden enerjiye, maddeye ve şimdi bırakın gitsin. Teslim olun daha büyük bir zekaya ve bırakın o sizin için doğru olanı yapsın. Ve sol kolunuzu kaldırıp kalbinizin üzerine koyun. Sizden şimdi bedeninizi kutsamanızı istiyorum. O yeni bir zihne yükseldi. Yeni bir enerjiye. Yaşamınızı kutsayın. Şükredin. Teşekkür edin. O zihninizin bir uzantısı. Dünyanızı yansıtan varlık haliniz oldu. Ve geleceğinizi kutsayın. O asla geleceğiniz olmayacak. Ve geçmişinizi kutsayın. O bilgeliğiniz oldu. Ve yaşamınızdaki sorunları kutsayın. Büyüklüğünüzü onlar başlattı. Ve ruhunuzu kutsayın. Sizi bu düşten o uyandırdı ve rehberiniz oldu. Ve içinizdeki görünmeyeni kutsayın. O içinizde hareket etti. İçinizde kıpırdadı. Sizi gideceğiniz yere götürdü. Ve etrafınızda hareket eden şeyler oldu. Ve onun zihni sizin zihniniz oldu. Onun doğası sizin doğanız, onun iradesi ve yaşam sevgisi sizin iradeniz ve yaşam sevginiz oldu. Ve sizin bir yola gönderdiğiniz sinyallerle yaşama nedeniniz oldu. Onun gerçek olduğunu bilmenizi sağladı. Ve şimdi düşünceleriniz dışarı sinyaller gönderirse ve duygular olayları size çekerse, sizden şükran duygusu içinde olmanızı istiyorum ve teşekkür etmenizi. Verdiği yeni bir yaşam için daha henüz belirmemişken ve bu şükran hissinin duygusal imzası olayın çoktan olduğunu gösterir. Ve şükran duygusu içinde ne kadar uzun süre kalırsanız, yeni yaşamı kendinize o kadar çekersiniz. Şükran olan taraf olmanın nihai halidir.
Ve şimdi farkındalığınızı yeni bir bedene yönlendirin. Yeni bir yaşama ve zamanda bir yerde bütün bir yeni geleceğe. Ve hazır olduğunuzda bedeninize dönebilir, ellerinizi, ayaklarınızı hareket ettirebilir. Tekrar nefesinize, bedeninizin içine odaklanabilir ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.